Merhaba arkadaşlar. Ferdi Tayfur'un vasiyeti hakkında konuşulanları duymuşsunuzdur. Bilmeniz gerekenler burada. Efsane Türk müzisyen Ferdi Tayfur, yakın zamanda vefat etti ve ardında hem hayranlık hem de tartışmalara yol açan bir vasiyet bıraktı. Vasiyetinde Tayfur, Türk Silahlı Kuvvetleri, Darüşşafaka Cemiyeti ve LÖSEV gibi hayır kurumlarına birçok mülk bağışladı. Örneğin, Marmaris'te iki daire ve İstanbul Fatih'te bir daire, Darüşşafaka Cemiyeti'ne verildi. Yalova Çınarcık'taki sekiz villa LÖSEV'e, Bolu Mudurnu'daki bir daire ise Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bırakıldı. Ancak herkes mutlu değil. Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur ve oğlu Timur Turan Bayburt vasiyete itiraz ederek kalan varlıklarının dağıtımını sorguluyorlar. Bu arada resmi nikahı olan eşi Zeliha Tayfur, Bayburt da dahil olmak üzere ailenin geri kalanı vasiyetin şartlarını kabul etti. Bu aile draması gelişirken ve mahkemeler Ferdi Tayfur'un mirasının nihai kaderine karar verirken bizi izlemeye devam edin. Bu şaşırtıcı vasiyet hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize bildirin.